CRM eksikliğinden bahsediyorsun. V1 diyorsun. Peki. Şimdi şöyle diyelim. Uçuşta işler neden ters gider? Bazen her şey bir zincir gibi birbirine bağlanır. Ama küçük bir halka koptuğunda tüm zincir kırılır. Yani zincir nasıl kırılır? Şimdi SOP gaps, yani Standard Operation Procedure boşlukları oluşur ya da çatışmaları oluşur. Yani kopmaları oluşur açıkçası. Şimdi havacılıkta her şeyin bir standardı var. Yani Standard Operation Procedure tıpkı bir tarif kitabı gibi bir şeydir. Ama düşün ki yani her ülke için farklı bir tarif kitabından bahsediyoruz. Mesela İngiliz usulü çay tarifini alıp Türkiye'de birebir uygularsan herkes bu ne ya, çay mı bu, bu çay içilir mi der. İşte havacılıkta da bazı SOP'ler, özellikle Batı ülkelerine geliştirilen prosedürler yerel kültürlere çok uymayabiliyorlar. Bu yüzden de eğitimlerde bu farklar anlatılmadığında kokpitte standart olan şey yabancı gibi hissediliyor. Sonuç olarak karışıklık ortaya çıkıyor. Şimdi bir regülasyon var, bir de gerçek dünya var. Kağıt üstünde uçmak diyoruz biz buna. Yani kurallar kitapta yazar. Şöyle yap, böyle uç, böyle uç, böyle uç. Ama pratikte örneğin yoğun bir meydanla ne zaman zaman baskısıyla karşı karşıya kalacağı belli değildir ekibin. Yani o kitapta yazan ideal ortamda değildir o sırada ekip. Bu da bize şunu gösterir. Kağıt üzerinde regülasyonlarla sahadaki gerçeklik arasında bazen boşluk olur. Uçuş emniyeti de bu boşluklara kayar. Şimdi mesela weight and balance, yani yük ve denge hatalarından bahsedebiliriz. Uçak dengesiz, yani uçağı bir dengesiz bir kaykay gibi düşün. Uçağı dengede tutmak kaykayı düz yolda tutmak gibi. Yani ağırlığı çok geri koyarsan kaykayın önü havaya kalkar. Uçakta da böyle. Ağırlık denge hesabında hata yapılırsa kalkışta burnu aşağı çekmek zorlaşır. Uçak istemediğimiz gibi davranır. Yani peki bu nasıl oluyor? Şimdi SA failure diyoruz biz buna. Yani Situational Awareness failure'ları var burada. Level 1 SA failure'dan bahsedersek algılama hataları. Yani gözümüzün önündeki şeyi görememekten bahsedebiliriz. Yükleme planındaki veriler yanlış girilmiştir ama kimse fark etmemiştir. Uçağın ağırlık merkezi çok geridir ama gösteren ekran ya da tablo kontrol edilmemiştir. Kalkış hesaplamalarına bazı uyarılar göz ardı edilmiştir. Yani neden girmiyor, neden olmuyor, neden bitmiyor, yanlış bir şifreye girmek gibi bir şey bu. Level 2 SA failure dediğimizde, Situation Awareness failure dediğimizde gördüğü şeyi doğru yorumlamamak olabilir. Yani biz aslında uçağın fazla havalanıyor burnu ama bu anormal rüzgardan olabilir deyip geçebiliyor. Kumandalar garip tepki veriyor ama bunu CG'ye bağlamıyorlar mesela. Enerji yönetiminde problem var ama bunu görmüyorlar. Yani biz aslında bunları analiz